Merhaba arkadaşlar, biz babamla bir challenge yapmıştık ve eğer kazanırsam babam bana LOL alacak. Şimdi bakalım kazanmış mıyım, kaybetmiş miyim görelim.
Şimdi Arıcığım, olayı anladın değil mi? Ben bir hareket yapacağım, aynısını yapacaksın. Yaptığım hareketlerin aynısını yaparsan sonra sen ne olacaksın?
LOL.
LOL alacaksın. Tamam, şimdi seyretmeyelim.
Ama ben seçeceğim ona göre.
Tamam, sen seçeceksin.
Bir de LOL, LOL'de bir yıl karantina atarım ona göre.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi müzikle beraber başlıyoruz, tamam mı? Önce ben bitireyim.
Ben her gün bu hareket yapıyorum farkındaysan.
<laughs>
Evet arkadaşlar, dansıma çok güveniyordum. Ama babam benim fark etmediğim bir şey aldı. Suyu ağzına aldı ve püskürttü. Ben o sırada suyu yutmuştum. Maalesef LOL'ü alamadım ama bir dahaki challenge LOL'ü alacağım. Neyse arkadaşlar, görüş bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.